Sosyal medya hesabından değişik aralıklarla yaptığı video paylaşımları ülkenin gündemine oturan suç örgütü lideri Sedat Peker, Halk TV'den İsmail Saymaz'a konuştu. Pasaportunun iptal edildiğini belirten Peker, "Pasaportumun iptal edildiği tarih belki başka bir ülkeye geçebilirim diye paylaşım yaptığım zamana denk geliyor. Eşim ve yaşları küçük olan 3 çocuğum haricinde, ailem ve çevremdeki herkesin pasaportları iptal edildi. Hangi gerekçeyle iptal edildiğini henüz anlayamadım. Mahkeme kararı olmadan, İçişleri Bakanı talimatıyla iptal edildiler" dedi. Dubai'de şirket kurduğunu açıklayan Peker, 3 senelik oturum aldım. İş insanı olarak bulunuyorum. Pasaportum iptal edildiği için başka bir ülkeye gidebilmem mümkün değil. Mücadeleyi bırakmış değilim diye konuştu. BAE'nin görevli memurlarının kendisine bizim ülkemizde başka bir ülkeyi kötüleyen videolar çekemezsiniz dediğini aktaran Peker, burası yabancı ülke ve kanunlarına tabiyim derken imkanlarımı zorlayıp video çekme gayretinde olacağını dile getirdi. Türkiye ve BAE'nin görüşme konusunun sadece kendisiyle ilgili olmadığını düşündüğünü ifade eden Peker, iki ülke arasında dış politika ile ilgili çok farklılık var yorumunda bulundu. Sedat Peker hakkında kendisinin iadesinin isteneceği yönündeki tartışmalara ise kırmızı bülten kararı yok. Bu ülkede suç işlemediğim sürece beni kimse başka yere yollayamaz. En fazla yapacağı şey, ülkelerinden ayrılmamı istemeleri olur. BAE hiç kimseyi teslim etmemiştir. Kendi ülkesindeki yönetimle ters düşmüş birçok iş adamı ve devlet başkanı bu ülkede yaşıyor. Onları pazarlık konusu yapmamışlar da benim yapacaklar. Asla inanmıyorum diyerek tepki gösterdi. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adglodtes.